Fenerbahçe'ye piyango. İşte kasaya girecek rakam. Enner Valencia planı. Fenerbahçeli yıldıza rekor bonservis. Fenerbahçe sezon başında Mergim Berisha'yı Augsburg'a kiralık olarak göndermişti. Geçtiğimiz günlerde Alman milli takımına davet edilen Berisha için Augsburg kararını verdi. Fenerbahçe'nin kasasına girecek rakam belli oldu. 24 yaşındaki Berisha, 2021 yazında 5 milyon euro bonserviste Salzburg'tan Fenerbahçe'ye transfer olmuştu. Alman futbolcu, Fenerbahçe formasıyla çıktığı 32 maçta 8 gol atıp 3 asist yaptı. Berisha, 300 bin euro kiralama ve 4 milyon euro satın alma opsiyonuyla Augsburg'un yolunu tutmuştu. Bu sezon Augsburg ile 19 resmi maça çıkan Berisha, bu maçlarda 8 gol 4 asist kaydetti. Fenerbahçe'nin sezon başında Bundesliga ekiplerinden Augsburg'a kiraladığı Alman forvet Berisha ile ilgili çarpıcı bir gelişme yaşandı. Augsburg formasıyla bu sezon dikkat çekici bir performans gösteren Berisha, Almanya milli takımının Avrupa Şampiyonası ön eleme gruplarında oynayacağı maçlar öncesi milli takıma davet edildi. Augsburg, Berisha'nın bonservisini almaya karar verdi. Berisha'nın performansından memnun kalan Augsburg, Fenerbahçe'nin kapısını çalmaya hazırlanıyor. Augsburg, yıldız oyuncunun sözleşmesinde bulunan 4,5 milyon euroluk bonservis bedelini Fenerbahçe'ye ödemenin planlarını yapıyor. Fenerbahçe'de Enner Valencia planı. Sezon sonunda bitecek sözleşmesini 4 yıllığına uzatan Altay Bayındır için imza töreni düzenleyen Fenerbahçe'de gözler artık Enner Valencia'ya çevrildi. Attığı gollerle takımını zirve yarışında tutan Ekvadorlu yıldız, her fırsatta mutlu olduğunu ve kalmak istediğini söyledi. Yönetim, bu işi de daha fazla uzatmadan bitirmek için kolları sıvadı. Ekvadorlu yıldızın her geçen hafta artan performansı ve adeta golleriyle takımı şampiyonluk yarışında tutması sonrası yönetim yeniden harekete geçti. Sarı lacivertliler, kritik haftalara girilecek dönemde Valencia'nın tamamen saha içine odaklanması için bir an önce yeni sözleşmeyi imzalatmayı hedefliyor. Fenerbahçe'nin planı, Beşiktaş derbisi öncesi lige verilen milli arada bu işi bitirmek. Fenerbahçeli yıldıza rekor bonservis. Serie A'da şampiyonluğa koşan Napoli, Ferdi Kadıoğlu için gemileri yaktı.
İtalyan ekibi, Khvicha Kvaratskhelia'nın Paris Saint-Germain'e satışından 180 milyon euroyu kasasına koyabilirse, Ferdi için Fenerbahçe'nin istediği 25 milyon euro seviyelerine çıkabilecek. Milli futbolcu bu bedele satılması durumunda Türkiye'den Avrupa'ya giden en pahalı isim olacak. Jorge Jesus yönetimindeki Fenerbahçe'de gösterdiği performansla Avrupa'nın radarına giren Ferdi Kadıoğlu için Napoli, yüklü bir teklif yapmaya hazırlanıyor. Bu sezon İtalya Serie A'da şampiyonluğa koşan Napoli'de Khvicha Kvaratskhelia, müthiş futboluyla kendine hayran bırakıyor. Gürcü futbolcu için Paris Saint-Germain'in 180 milyon euroluk bir teklifle Napoli'nin kapısını çalacağı söyleniyor. 180 milyon euroluk satışın yapılması durumunda ise Napoli'de listenin başında Ferdi Kadıoğlu var. İtalyan ekibi, yarattığı bütçe ile Ferdi Kadıoğlu için Fenerbahçe'nin istediği 25 milyon euroluk bonservis bedelini verebilecek. Milli futbolcu böylece Süper Lig'den Avrupa'ya giden en pahalı futbolcu olacak.